Biz erken gideriz oraya. Kahvaltı etmişiz. Vali Bey biliyor, olmazsa biz geçeriz. Sen ettin mi kahvaltıyı? Yok.
Üzüm.
Sırf uzun, uzun eziyorsun.
Nerenin üzümü?
Bu uzumu tek çıktı, bu Akçabat'tan aldı oğlum.
Akçabat.
Ama ben bu ilin valisi sorumluluk olarak sormak zorundayım.
Tabii tabii.
Evet.
Mecbur peşlerine celile tabii yardım edecek.
Şimdi bunu ne zaman yaptınız?
Dokuz, dokuz.
Yedi, üç saat daha, beş saat daha var.
Yediden başladı.
Cemal Usta, buraya gömeceğim onu.
Amin amin.
Yani muhafaza edeceğim onu.
Gömersen muhafaza edersin. Ama daha benim. Bu pipelerin ismini
Tabii. Oradan geçelim.
başka öyle aşağıya vurulmaz, öyle aşağı öyle çevirdi.
Nazlanmak yok oğlum. Böyle yok hadi.
Kırılmamış taşlar vardı. Orada kestin.
İşte o, onları şu şekilde kesiyoruz.
Tamam.
Orada şu yarım ay şeklinde tek tek eş değer olarak vuruyoruz. Son bitmiş hali.
En son hali.
Evet.
Taşın çıktığı haline göre ebadını mı ayarlıyorsun?
Tut. Bu leşe vermez. Bak zımpara yapılmış gibi olur.
Daha sonra ha. Geldikten sonra.
Bunu üstüme sürsem bile bu...
Ali burada çalışıyordu, Veli orada çalışıyordu, Hasan orada çalışıyordu.
Evet. Kimse kimsenin mağarasına, yerine girmez.
Girmez.
Emaneti yanına kes zaman. Bana deme.
Bir de o risk var.
Riski de var ama ne oluyor?
Allah korusun.
Şöyle ayaklar yapıyorum, dolduruyorum.
Ha.
Sökse bile onun üstüne şu yoldan, boşluktan gidebilirim. Yani çok zor yani bu pelçiği kesip de yapmak. Bak şu ne taş verir.
Sizin ne işin?
Patlar. Ama bir de ince dediğim o dışarıya yondum ya. O şey eder. Sıkar şimdi.
Evet.
Valim istersen şimdi buradan yani gelebiliriz. Bak burası boydur. Buradan rahat yürüyebiliriz.
Bu taşın adı ne? Yani pileki taşı değil ya. Yani normal literatürdeki şeyi. Ha işte o, o tarz yani bazalt taş ne bileyim.
Bunun sonunu ben de bilmem.
Ha.
Bak altmış senedir buraya bilmem.
Sonunu bilmiyorum diyoruz.
Görüyor musun? Bak öyle gider ileride o.
Zaten ileride biraz daha çukurlaşıyor. Pileki taşı üretenler neredeyse bu işi tamamen bırakmıştı. Ee, ama sahip çıkılması gereken ve gerçekten ilimiz için çok önemli bir e, miras olduğunu düşünüyoruz ve neler yapabiliriz diye bir yerlerden başladık. Önce bu alanı e, bir piknik alanına çevirdik. Sonra mağaranın içerisinde belli düzenlemeler yaptık ve en son bu işin as solistleri, bu işin olmazsa olmazları ustalarımıza ulaştık. İki tane en eski, daha doğrusu en tecrübeli ustamız. Sabri amcam ve Mustafa Yılmaz amcam e, sağ olsunlar bizi çıktığımız yolda yalnız bırakmadılar.
Yılmaz.
Tüm tecrübelerini, ustalıklarını bizle Paylaşma noktasında yardımcı olma e, şeyi verdiler. Desteği verdiler. Yeni e, ustalar yetiştireceğiz. Biz de onlara her türlü desteği veriyoruz. Ve bir güzellik daha, pileki taşımızın coğrafi işaretini alıyoruz. Bunda da son aşamaya, son merhaleye geldik. O coğrafi işaretimizi de aldıktan sonra yeni yetiştireceğimiz ustalarla yok olmakta olan bir kültürel mirasa hep beraber sahip çıkmış olacağız.
Biz burada bulduk. Ekmek perçesi taşıdı bu. Şimdi bunu bu şekilde yuvarlak kesip şu elimizi ölçü olarak şu dört parmak aşağı doğru inecek. Bak burası indi, görüyor musun? Ayda vurarak bunu buradan kesip altına hava tutup düşürecek onu. Ondan sonra zaten dışarıya götürüp yapıyor, yapıyoruz onu. Ama bunu bu şekilde kesmemiz lazım. Bak,
Fazla yapan insan yok. Hani bunu birinin yürütmesi gerekiyor. O yüzden böyle bir kurs açtılar. Yani yapıp, daha doğrusu el zanaatıdır bu. Hani ilerletebilmek için biz de hani baş koyduk böyle bir şeye. Ortak olduk.
Ondan sonraki zaten nesil kalmadı. Biz de bu işi öğrenelim diye bu işe böyle elimizi attık. Bizden sonraki nesillere de artık belki devam ettiririz. Pileki taşını inşallah aktarırız yeni nesillere. Zahmetli e, çünkü yukarıdan taşı almak bayağı zor. Biz yeni yeni yerlerde olan taşları kesiyoruz. Yukarı olanlar Mustafa Dayı kesiyor. Ama onu da öğreneceğiz inşallah.
Yaksın mı şuraya bak.
taş yerini yapıyorsun. Ekmek perçisi olarak taşı ayırıyorsun. Her taştan perçi olmuyor. Bunun taşı ayrıdır. O taşı misal arkadaşımız kesiyor. Bunu buradan kestikten sonra dikeceğiz onu. Bunu götürüp dışarıda yonacak. O yonulmuşu var dışarıda bir tane, onu da size gösterebilirim. Orada yonulup ekmek perçisi olarak çıkacak. Bu arkadaşlar şimdi yanımda alışıyorlar.